Hareket etmen lazım.
Aman Allah'ım, son dakika, son dakika bomba. Ajda Pekkan bir story atmış değerli izleyenler. Edebim el vermez edepsizlik edene. Susmak en güzel cevap edebi elden gidene.
Aa, bir dakika, Bülent Ersoy'a mı söylemiş bunu?
Altında da Yunus Emre imzası var. Dün Bülent Ersoy kardeş programımız Söylemezsem Olmaz'a, Bilal Özbilge'nin bu kanalda yaptığı diğer bir magazin programı Söylemezsem Olmaz'a bağlanmıştı ve Ajda Pekkan için bazı şeyler söylemişti. Almanya'da biletleri satmadığı için 3 konseri iptal edildi şeklinde ve onun giydiği çorapları kim giyse, varis çoraplarını kim giyse kat kat sahnede öyle taş gibi görünür gibi sözler söylemişti. Bunlar yenilecek, yutulacak laflar değildi. Biliyorsunuz daha önce de 6 sene önce de Ajda Pekkan'la Bülent Ersoy davalık olmuştu. Kavga etmişlerdi bir iftar yemeğinde. Ajda Pekkan masada oturan o masaya yaklaşmış ve masada oturan Bülent Ersoy selam vermemişti. Bülent Ersoy da çok ağır konuşmuştu o günlerde Ajda Pekkan'a. Dava açmıştı Ajda Pekkan o ağır sözler üzerine ve davayı kazanmıştı. Bülent Ersoy bir para cezasına çarptırılmıştı. Şimdi de Ajda Pekkan edebim el vermez edepsizlik edene.
Yine sular ısındı mı?
Susmak en güzel cevap edebi elden gidene. Vah vay vay, altına Yunus Emre imzası var ama bu söz sence Bülent Ersoy'a mı?
Hı. Bülent Ersoy'a.
Sence Bülent Ersoy'a mı?
Şimdi Ajda Pekkan böyle sözler paylaşan bir kadın değil öncelikle.
Değil.
Değil.
Böyle özlü söz paylaşmaz.
Özlü sözler paylaşmaz.
Tam da dünkü haberin
Paylaşmaz.
Olaydan sonra.
üzerine biz de yayında söylemiştik, hatırlıyor musunuz? Biz bu istihbaratı zaten Bülent Ersoy cephesinden almıştık, yakınlarından almıştık.
Tabii.
Ajda Pekkan'ın yurt dışı konserlerinin,
Almanya'da konserlerin
Almanya.
Almanya konserlerinin bilet satışı olmadığı gerekçesiyle yapılamadığı, iptal edildiği konusunu biz de bir gün önce yine zaten konuşmuştuk.
yapılamadığını, iptal edildiğini.
Üzerine Bülent Ersoy canlı yayına bağlanıp zaten kendini ifade etmiş.
Evet.
Onun üzerine de Ajda Pekkan bu yazıyı paylaşınca yani bu direkt
Eyvah eyvah diyorum.
Of.
Ne oldu?
adrese teslim bir cümle yani.
Of. Ya Divalar Savaşı ya. O da ne olacak? Divalar Savaşı yani.
Oo yani şimdi Bülent Ersoy bu lafın altından,
Divalar Savaşı.
Kalmaz.
tanıdığımız Bülent Ersoy'sa bu lafın altında kalmaz.
Kalmaz.
Edebim el vermiyor.
Bülent Ersoy.
Edepsiz mi demek istiyor burada o zaman yani Bülent Ersoy, Ajda Pekkan?
Edepsiz demek istiyor. Evet.
Benim edebim ona el vermiyor demek ne demek?
Evet. Evet. Edepsiz demek.
Aa.
Amerika-Rusya savaşı.
Ama o zaman da Bülent Ersoy Ajda Pekkan için küstah demişti. Hödük demişti. O masada iftar masasına geliyor. Aynı masaya oturdu. O da buraya oturdu. Bülent Ersoy burada selam vermeden oturuyor. Küstah demişti. Hödük demişti ve mahkeme açmıştı Ajda Pekkan. Dava açmıştı.
Kazanmış mıydı?
Tabii tabii kazanmıştı para.
Araları iyi değil mi?
Yani işte sonra barıştılar ama.
Yani
Sonra barıştılar. O küslük 6 yıl sürdü.
Şimdi barışabilirsin durumu idare etmek için kimi zaman.
Barıştılar sonra ama
Ama gerçek duyguların önemli burada.
gerçek
Bülent Ersoy'un
ya evet.
duyguları demek ki
sizce gerçek duygusu ne? Ajda Pekkan'ı seviyor mu?
Ya sevse zaten
bence birbirlerini sevmiyorlar.
o çorap mevzusunu söylemezdi ya. Kim olsa, kim giyse.
Bu kadar acıtacak şekilde
Evet, o bir sır çünkü.
Evet.
Kadının yıllar, tamam biz de biliyoruz. Biz bunu daha önce programda konuştuk.
konuşmuştuk.
Jennifer Lopez bile giyiyor o çorapları.
Konuştuk.
O artık bilinen bir şey
Evet. Sen dışarıdan, yurt dışından getirmiştin değil mi o çoraplardan?
Var.
ama tutup bunu Ajda Pekkan üzerinden Bülent Ersoy'un ağzından çıkması, bunu onun söylemesi biraz,
Aha, var. Ya ama benim bildiğim kadarıyla Ajda Pekkan'la Bülent Ersoy'un geçmişe dayalı bir husumetleri var.
bizim söylememiz neyse de yani Bülent Ersoy'un söylemesi
Ne bilmiyorum ama yeni olan bir şey değil bu. Çok geçmişe dayalı bir şey.
biriyle alakalı bir şey mi?
Bir şey var. Bilmiyorum o kadar detayını.
Aynı adama mı aşık oldular?
Ha, geçmiş bir ilişkiyle alakalı olabilir mi bu?
Bildiğin bir şey varsa söyle Maxim'den.
<laughs> Öyle her şey söylenmiyor.
İşte bak.
Aa, var tabii ya.
Ya var.
Var çünkü, var olmalı yani.
Var. Var. Pınar Eliçe biliyor.
Bu sanat rekabetinden fazlası sanki bir şey var. Bir soğuk savaş, böyle bir gizli rekabet gibi.
Sanki.
İkisi de zirve isimler, düşünsenize.
Ama ben böyle bir şey Ajda Pekkan gibi naif, böyle yani ne bileyim ben son derece kibar, hanımefendi bir
Tamam.
Ama yazdığı söz...
Kedinin...
edebim el vermez edepsizlik edene.
Şimdi Bilal Beyciğim...
Susmak en güzel cevap, edebi elden. Ya koskoca o diva be, Bülent Ersoy be. Bülent Ersoy'a edepsizlik.
Tamam da kedinin de kuyruğuna basınca cırmılıyor yani. Bir yere kadar.
Çok kedi sever Ajda Pekkan, evet.
Yani cırmalar yani.
Kedi cırmalı ama yani yine de yapmaması.
Yani hepimiz aslında konuşmaya gelirsek konuşacak çok şey var da bazen de işte konuşmuyoruz. Aynı seviyelere inmemek için de olabiliyor yani.
Telefon açıp konuşamazdım. Mesela Bülent niye benim için öyle söyledin filan böyle bir şey ikisi de ha?
Öyle bir, bence onların öyle bir hukukları yok. Öyle bir samimiyetleri de yok.
Yok mu? Bir gemiye çıkmalar filan aracılarla filan.
Yok ya yani
Rahmetli oldu ya o hanım, Allah nur yerli, o olsaydı böyle olmazdı.
o olsaydı araya girerdi.
Evet ya, rahmetli.
Olmazdı, hiç olmazdı yani.
Evet, evet hemen araya girerdi o.
Maalesef, maalesef evet. Hemen arayın.
Nasıl işte aranılıyor değil mi?
Değil mi? Tabii tabii. Nur Yerlitaş
Yalnız
Allah rahmet
olsaydı.
dün de biz sohbet ederken Nur Yerlitaş'ın adı geçti.
eylesin. Biz en son bir Yasin okuyalım dedik.
Duamızı edelim. Yok edelim
Bak
Aa ne kadar güzel.
çünkü.
bugün de geçti.
Evet, evet,
Üçledi Didem.
Allah rahmet eylesin.
evet.
Allah rahmet eylesin.
Bir Yasin okuyalım bu akşam ruhuna.
Ya bana demişti ki o kırmızı gözlüğü çıkarma, o çerçeveler hep kırmızı olsun demişti.
Ya göz görüşü
Ya yani öyle, evet
O hep
çok farklı.
görüşü.
bir sevgi köprüsüydü değil mi Nur Yerlitaş?
Tabii.
Yani hep bir araya getiren, bütünleştiren bir
Çok iyiydi. Hep öyle, hep öyle, hep.
Evet, evet.
kadındı.
Evet, evet, aynen öyleydi.
Ruhu da öyleydi.
Ruhu da öyleydi.
Aynen öyleydi.
Allah